Tamam. O zaman şey yapalım. Bu elime vur. Ben bununla vurduğum zaman bununla buraya vur. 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 Bir şey olmaz. Vur. Yanına böyle. Vur. Vur.
Ha.
Seri ol.
Tamam.
Ben bununla vurduğum zaman sen aşağıya sonra vur.
Ya ben burada sıkışıyorum.
Tamam. Geri git. Vur. Vur. Bak. O mallar gibi vuracağım bak. Şöyle yaptım. Böyle vuruyorlar yani. Ben de böyle vurmuyor mu? Öyle vuracağım yani. Şöyle. Boks makinesi mi vuruyorsun? Gevşek. Buraya vur. Elime vur. Ses çıksın.
Amına koyayım. Ah.
Hayır bak.
Böyle mi?
Omuzundan al. Benim gibi bacaklarını yap. Eğ. Eğ bacağını. Heh. Burama vur. Hadi burama vur. Vur.
Ay ya.
Acıyor mu?
Orası çok acı.
Tamam şöyle yapacağım. Hadi vur. Böyle yapacağım. Acımıyor değil mi?
Fazla değil.
Tamam vur. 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 Omuzdan al.
Şöyle.
Evet dümdüz.
Şöyle düz.
Evet. Senin boynun da güzel. Evet. Bak acı.
Bu sefer çok acı.
Acıyor benim de acıyor. Vur. Tamam. Ver bakayım. Tamam. <laughs> Vur. Acımasın diye bak kolumu çeviriyor. Vur. Vur. Hadi. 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 Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Ha.
Şöyle bak.
<laughs>
Böyle.
Tamam. Böyle daha iyi.
Hızlı, çok hızlı ol bak. Hem sağ hem sol. Hadi. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı.
<laughs>
Hadi ben savunuyorum.
Oy elime bakayım. Elim çok.
Acıdı mı?
Devam devam. Alıştı alıştı.
Hadi o zaman şey yap. Böyle hızlı hızlı vuruyorsun ya. Benim karnıma vurmaya çalış.
Tamam.
Ben de savunma yapacağım. Karnıma vurmaya çalış. Tamam. Hadi bir şey var, hadi lan. Hadi. <laughs> Ha oğlum benim buram kızardı bak. Görüyor musun?
Bakayım.
Şuraya bak. Bileğimize bak. <laughs> Hadi. Hadi. Karnına vurmaya çalışalım. Hadi. Hadi. Reflekslerini. Hadi karnına vuracaksın.
Ananı sik.
Karnına. Hadi.
Geldi.
Değdin, helal olsun. Acıdı mı?
Oy. Elime bak. Elime bak. Ananı avradı. Amına koyayım. Ananı sikim.